Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft'ta Lucky Block yani e, şans bloğu açma, açacağım arkadaşlar. Şöyle bir alanımız var. Burada hepsini teker teker açacağım. Biraz yavaş kıracak büyük ihtimal. Evet, bayağı yavaş kırıyor. Herhalde bizim bir kazmamız vardı. Onunla biraz daha hızlı kırarız. Olmadı yaparız. Yok kazmamız var. Şunları atalım. Bunlar neydi ya? Bilmiyorum, şöyle bir kazma yapalım ilk önce arkadaşlar. Sonra hemen kırmaya başlayalım. Taş kazma yaparız. Daha hızlı kırarız ya da tahta kazma da olur. Önce chest de varmış burada. Direkt hızlıca tahta yapalım. Sonra buradan çubuk nerede? Hop bir adet yapalım. Kazma iki adet yapalım. Okey. Koşalım bakayım hızlı kıracak mı? İnşallah acıkmayız. Yani normaliz. Biraz daha hızlı ama neyse yeter. Eğer yetmese hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar ben bir demir kazma almam lazım. Bunu vermiyor. Ee, hemen demir kazma alalım. Ee, neydi adı? Iron. Iron. K. X. Bir tane verdi. Okey. Şunları atalım. Şunu en başa alalım. Bir tanesi boşa gitti ama sıkıntı yok. Daha altmış iki tane var. Şöyle direkt kıralım. Bir tane kaç adet? altmış dört adet şey çıktı. Ben bunu sandığı şuraya koyayım. Gereksiz olanları atarım. Şöyle hop kırayım arkadaşlar. Bunlar çıktı? Büyüler çıktı. Gece görüşü, görünmezlik gibi büyüler çıktı arkadaşlar. Ben bu sandığı büyütürüm o zaman. Şöyle büyütelim. Tamam. Arkadaşlar biraz iki tane falan koyayım. İnşallah yani güzel bir şeyler çıkar. Zombi çıktı. Zombi. Abi yürü git ya. Öldü zaten. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Gene zombi. Abi bu ne? Zaten yanıyor yani. Ben vurmam gerek yok. Öldü zaten. Arkadaşlar siz de bu skinimizi beğendiniz mi? Böyle bir skin yaptım. Şu iki tane koyayım. İşte zombi gelmez. Yürü git ya. Neyse ölsek de burada ölelim ki. Yakınlarda bir yerde ölelim. Hadi yarım kalbimi bırakan kadar. Ne bıraktı? Yürü git ya. Bu ne? Oh be. Zırh geldi. Arkadaşlar şimdi biraz rahatladım işte. Bir de kılıcımız da var. Sandık veriyor. Neden anlamadım. Neyse kılıcı şöyle en başa alalım bir. Yani bir şey gelirse diye.
Ama güzel oldu arkadaşlar o şey. Ne verdi bu? Ok ve yay verdi. Ok kullanırız. Ne verdi bunda? Bunda da zırh falan verdi. Kılıç verdi. Bunlara ihtiyacım yok arkadaşlar. Şöyle hatta şu sandıkları da atalım. Belki oklarla e, zombi falan gelir. Onlar var. Sıkıntısı var zaten ama. İkisini de kıracağım. Oo, çok güzel oldu. Elli liramız oldu. Şuradan da bir sürü şey, yani gereksiz şeyler var. Arkadaşlar yani <laughs> bu yerde bence hepsinden birkaç sandık çıkıyor. Şöyle hop dört tane koyalım. Şöyle kıralım. Büyülü kitaplar çıktı. Çok iyi. Ama arkadaşlar herhalde bu sandık bize yetmeyecek. Bir tane daha sandık yapacağız. Zaten yanında sandık var. Arkadaşlar hemen hemen hepsini koymuşlar. Adamlar artık yorulmuş. Şu sandığı alalım. Şu sandığı büyütelim. Neyse arkadaşlar şunları da kıralım hızlıca. Aa, balçık. Abi en sinir olduğum şeyler. Tek attım zaten. Şurada işime yarayacak bir şey var mı ki? Alayım şunları. Yine buraya sandığa koyarız. Büyüler falan geldi. Sakar iksir falan. Hiç işime yaramaz. Şurada zırh falan, yani zırh yapabileceğimiz en önemlisi kalsın. Şunları atayım. Ya gerek yok arkadaşlar yani. Siz ben anlarsınız zaten. Şöyle bunu koyayım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle koyalım. Tamam okey arkadaşlar, biraz açılım yapacağım. Ne çıktı? Kardan adam. Bize vuracak mı? Tek attım ya. Tüh. Neyse güzel bir şey çıksın. Coin çıktı. Sıkıntı yok. Allah bol <laughs> aşağı aşağı atladı Allah'tan. Şöyle kılıçla kırıyorduk az kalsın. Ne verdi? Zırh verdi, diamond yani elma, demir. Taş yani. T N T. Arkadaşlar yürü gidin ya. Öldük. Orası da T N T'den patladı. Neyse. O arkadaşlar T N T'den patlamış bura. Şuradan bütün eşya, var olan eşyaları alalım. Bir saniye arkadaşlar, benim aklıma bir şey geldi. Give. Ee, gold. Pardon arkadaşlar, gold. Block var orada arkadaşlar. Şu bloktan alacağız. Block altmış dört. Verdi mi? Verdi arkadaşlar. Kazma da lazım. Bir de diamond kazma alalım. Ee, give Arkadaşlar bunu yazmak da çok zor ya. Iron Pickaxe K X E Enter, bir tane versin. Şimdi şunlara ön gün ışığını alalım. O T N T gelmesi çok kötü oldu. Aslında T N T'de ben ölmezdim de. Balçık blok biraz daha büyük geldi. Neyse sıkıntı yok. O da aşağı düştü zaten. Arkadaşlar böyle bir şey geldi arkadaşlar. Biraz yani ben bir on on beş tane daha açacağım, sonra bırakacağım. Bu ne yapıyor? Ateş topu fırlatıyor bu. Abi bu çok tehlikeli. Abi orada bizim altın kılıç falan da vardı. Keşke onları da alabilsek. Bu ne? Zırh falan. Aa, çok iyi. Kask al-, alamadık. Şöyle bunu bırakalım, kask alalım. Şimdi şu diamond zırhı giyelim. <laughs> Az kalsın şeyi giyiyordum arkadaşlar ya. Neyse şunları koyalım. Biraz videoyu kısa bitireceğim arkadaşlar. İkisini de açtım. Şunlar işime yarar gibi. Toprak ne işime yarayacak arkadaşlar? Şunları atayım bir. Şu zırh halim. Okey, şu kar topunu da atayım. Bitsin gitsin ya. Arkadaşlar bir kırka indiğimizde büyük ihtimal bırakırım. Abi iskelet geldi ya. Tüh. Allah'tan biz aşağı in-, indirdik. Ya kötü şeyler geldi biraz. Toprakları falan atalım. Arkadaşlar şunları da atalım ya. Sıkıntı yok. Ay geldi. Geldi bize arkadaşlar. Şöyle tam tepede durak. Şu ihtiyacımız olmayan şeyleri atalım. Sonra arkadaşlar bunlardan çıkan eşyalarla savaşmamı istiyorsanız lütfen bu videoya on like. Nerit mi o? Diskmiş lan. <laughs> Nerit eşyası mı? Hepsini nerit sandım. Neyse arkadaşlar kırk beşe ince bırakalım. Ödümü kopardı. Allah'tan yüzüne bakmadık arkadaşlar. Yüzüne baktığımızda balta yorgunluğu veriyor. Hiç sevmiyorum onu. Şöyle kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk beş. Ee, arkadaşlar videomuzun yaklaşık sonuna doğru gelelim biraz. Bu ne? Arkadaşlar bunları attım. Ay içinden şans geldi. Şöyle rastgele atıyorum bakın arkadaşlar. Balçık çıktı arkadaşlar. İçinden balçık çıktı. Aşağı atmak istiyorum. Hadi aşağı git. Aşağı aşağı. Oh aşağı gitti. Arkadaşlar aldığınızda attığınızda işime yaramaz. Direkt arkadaşlar şunları da açıp video sonundan gördün mü? Allah'tan görmedim arkadaşlar. Görmüyor arkadaşlar onu. Aa uçma uçma uçma.
Arkadaşlar suyun üstüne doğru gidelim. Bu ne içtim bilmiyorum. Tüh ya, şurada bir yerde ölüm. Zaten iki tane kalmıştı arkadaşlar. Son iki saniye. Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar hayır. Hayır. Düşüyoruz. Böyle boşluğa düşmeyelim. Kazmamız falan. Kazmayı atayım ki sonra kullanırım. Tüh ya. Hayır. Şöyle suyun dibinde duralım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yenip videoyu sonlandıracağım. Öldü çok şükür arkadaşlar. Şuradaki kazmayı da alalım. Ve videomuzu yavaş yavaş, son iki tane açılım kaldı. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ee, hemen şu iki açılımı da yapalım. Arkadaşlar zaten a, gecenin, gündüzün yani günün zombi. Abi küçük zombi ya, yürü git ya. Canımızı verdik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir kutuyu da açmayalım. Orada. Gelme kardeşim, gelme. Gelme kardeşim. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonu böyle bitsin. Neyse arkadaşlar bir tane açamadım, kusura bakmayın. Lan beni de aşağı atacak. Sen git. Neyse arkadaşlar bu videonun sonunda böyle bitsin. Siz de böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle hop. Neyse arkadaşlar yanarak öleceğim. Ve bu video bitecek.